Fark Yaratanlar programına hoş geldiniz. Bu programda da çok değerli bir konuğumla birlikteyiz. Konuğum bir doktor ama çok çok pek çok kişinin diyelim hatta hayata gelmesini sağlayan bir jinekolog doktorumuz bizlerle birlikte. Belki tanıyorsunuz, belki de sizin doğumunuza eşlik eden doktorumuz. Eğer tanıyorsanız da bize kulaklarınızı ve gözlerinizi vermenizi istiyoruz. Evet, Kağan Kocatepe bizlerle birlikte. Kendisi aynı zamanda özellikle annelere bilgiler veren, internette sevimli videolar çeken bir doktorumuz. Onun için de kendisini ben de takip ediyorum. Evet, şimdi elimizde bir kitabı da var. Bunu konuşacağız kendisiyle. Kağan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Alanur Hanım. Sağ olun.
Şimdi annelerin çok sevdiği bir doktorsunuz. Çok güvendiği, inandığı ve çok rahatladıklarını söylüyorlar.
Sağ olun, eksik olmayın. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Kağan Bey'le bir araya geldiğimizde özellikle ilk bebekte çok heyecan var, panik var, bir sürü kafalarında ön yargılı, doğru olmayan bilgiler var.
Tabii. Soru işareti.
Ama sizin yanınıza geldiğinde bir şekilde bu bilgiler bir yere gidiyor, o korkular azalıyor. Şöyle ilk bebekten başlayalım ama ondan başlamadan önce birazcık da sizi tanımak istiyor insanlar. Belki sizi tanımayanlar da burada tanısınlar.
Tabii ki.
Dinliyor. Siz birazcık kendinizden bahsedin.
Tabii ki.
Sonra da ilk bebek konusuna geçelim.
Tabii ki kısaca bahsedecek olursak İstanbul Erkek Lisesi mezunuyum ben.
Hı hı.
1991 yılında Çapa Tıp Fakültesinden mezun oldum. Aynı yerde ihtisasa başladım. 97 yılından beri kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak çalışıyorum.
Doğum.
İlk başta devletteydim. İşte üniversitede ihtisas yaptım, sonra devlette çalıştım. Daha sonra da bu muayenehanede yaklaşık olarak kaç yıl oldu? 22 yıldan beri buradayım. Serbest çalışıyorum.
Şimdi şöyle de bir durum var. İstanbul Erkek bayağı iyi eğitimi olan bir okul olarak ve o okuldan mezun olanların mutlaka çok iyi yerlerde mühendis, doktor olduğunu biliyoruz.
Yani evet.
Bir de çok birbirlerini tuttuklarını, birbirleriyle dostluklarını devam ettiklerini biliyoruz.
Evet. Evet, evet. Aynen öyle. Kesinlikle.
Bu da gurur verici bir şey.
Sağ olun.
Evet, şöyle ilk bebeğe doğru girelim. İlk hamilelik. Ne oluyor annelerde? Korku var, panik var.
Şimdi şöyle, yani dedim ya 22 yıldan beri ben serbest çalışıyorum diye. Anne adaylarındaki değişimi de görüyorum ben. Yani jenerasyon değiştikçe anne adaylarının soruları değişiyor, hamileliğe bakış açıları değişiyor.
Soruları değişiyor.
Yani hamilelik Tırnak içinde söylüyorum, zorlaştı şu anda anne adayları için. Neden zorlaştı? Çünkü bir bilgi bombardımanı var.
Hı hı.
Eskiden kitaplar vardı sadece. O kitapları okuyorlardı. Kısıtlı internet siteleri vardı.
Meşhur kitaplar vardı, bir kitap vardı, herkes o kitapla gidiyordu.
Evet, evet. Tabii tabii. Herkes o kitabı okur. Sonra ben de ona bir Türk yazar olarak katkıda bulunmuştum. Onun versiyonunu yazmıştım.
Hı hı. Hı hı.
Oraya giderken ne oldu? İnternet sitelerinden başladı bu iş. İnternet sitelerinden sonra tabii ki internet sitesi kurmak zor bir şey, bireysel bir şey değil. Sonra YouTube çıktı ortaya. YouTube'da herkes tabii ki video çekebildiği için orada birden böyle bilen veya bilmeyen kişiler yayın yapmaya başladı.
Konuşmaya başladılar.
Evet. Buna bir de şimdi Instagram eklendi, Facebook eklendi. Yani saniyeler içerisinde bir konuda bilgi sahibi olsanız da olmasanız da bir post attığınız zaman, bir video attığınız zaman hemen anne adayı onu görünce kafası karışmaya başlıyor. Hamilelikte yemediğim 10 şey, hamilelikte yediğim 10 şey, hamilelikte yapmadığım 10 şey, şudur budur falan filan böyle yarım yamalak bilgiler.
Hani şunu yersem zararlı mı olur, bunu içersem tehlike mi olur, şu ilacı veya vitamini kullanmam <laughs> lazım.
Yani tabii ki yani öyle çok böyle tabii ki. Yani işte anne adayları o yüzden kaygılanıyorlar. Yani orada başka bir şey yazıyor, burada başka bir şey yazıyor.
Başka bir şey yok.
İşte basın da var işin içinde.
Hı hı.
Medya ve basın arka plana çekildi. Şimdi ellerimizde cep telefonu, herkes tık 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 bakıyor ve görüyor. O yüzden hamileliğin zorlaştığını söyleyebiliriz. Yani ruhsal olarak zorlaştı.
Ama sizin şu anda benim elimde tuttuğum, hatta şimdi de ekrana bunu tutacağım, bir kitabınız var. Bu işi kolay, şimdi ilk önce en önemli kitap yani.
İki tane. İlk, evet.
100 soruda hamilelik diyor.
Evet.
Hemen şöyle gösterelim. Evet, şöyle 100 soruda hamilelik, Doktor Kağan Kocatepe'nin kitabı. 100 soru deyince şimdi annelerin kafasında soru var bir kere. Bu soruları teker teker topladınız. Size annelerin sordukları soruları, bunlara bir doktor, jinekolog gözüyle cevap verdiniz. Burada birkaç örnek soru sizden alabilir miyim?
Tabii ki ben müsaade ederseniz kitabı alayım.
Tabii ki.
Tesadüfen bir yere açalım mesela.
Evet.
Gebelikte nefes darlığı, nefes nefese kalma, solunumda zorlanma ve soluk alma açlığı neden kaynaklanır mesela? Doktorum gebelikte şeker tarama testi önerdi. Bu testin bebeğim ve benim için zararlı olduğunu duydum. Yaptırmasam olur mu? Gebelik haftasına göre kaç haftalık ve kaç aylık hamile olduğumu nasıl hesaplayabilirim? Bu 100 sorunun özelliği şu. Aslında ben bu soruları anne adaylarından öğrendim.
Evet.
Yani burada çok tıbbi bilgiden daha ziyade pratik bilgiler var.
En çok sorulan 100 tane soruyu toparladım burada. Belli bir sıraya göre gitmiyor.
Yani el kitabı gibi, hani başucu kitabı denir.
El kitabı yani 2 saatte okunabilecek bir kitap.
Akıllarına gelen sorular orada.
Doğru.
Hatta orada bir şey daha yapmışsınız, ben gördüm.
Tavsiye ederim ben.
Kare kodlar var.
Kare kodlar var. Evet.
İşte o kare kodlar insanları belki okumalarını daha kolaylaştıracak.
Evet.
Kare kodu tarattırıyor kendi cep telefonundan olayı hemen daha videoya giriyor.
Videoya giriyor. Benim hazırladığım videolara giriyor. Benim hazırladığım videolara giriyor.
Oradan daha rahat bir şekilde, keyifli bir şekilde takip ediyor.
Ayrıntı olarak.
Sorusu varsa da belki size yine, siz biliyorsunuz bu tip soruları da anında cevap veriyorsunuz. Canlı yayınlar yapıyorsunuz, bilgilendirici.
Evet, evet. Tabii canlı yayınlar yapıyoruz.
Canlı yayında da size <clears throat> sorabiliyor. Şimdi ikinci bir kitabımız var. Bu da sizin yazdığınız yine Bedenim Değişiyor, Bebeğim Büyüyor. Bu kitabı da şöyle gösterelim. Evet, Kaan Kocatepe'nin, Doktor Kağan Kocatepe'nin yazdığı çok da kalın bir kitap. Burada da yine kare kodlar var. İnternet üzerinden de takip edebiliyor. İlla ki elinde kitapta okuması gerekmiyor.
Tabii.
Bölüm bölüm takip edebiliyor. Kendisiyle ilgili kısmı takip edebiliyor. Benim gördüğüm kadarıyla anneler korkuyorlar. Çirkinleşeceğim, eşim artık bana arzu duymayacak. Ne yapıyorsunuz bu durumda? Hani bedenim değişiyor. Biraz kilo alıyorum veya almak durumunda kalıyorum denildiği zaman ne diyorsunuz onlara cevap olarak?
Yani şimdi bir kere öncelikle şunu belirtmek lazım ki hamilelik kadına yakışan bir şey. Yani ve çoğu da güzelleşiyor hamilelikte. Yani tırnak içinde güzelleşiyor.
Bütün cilt. Hı.
Hem fiziksel olarak güzelleşiyor hem de ruhsal olarak güzelleşiyor.
Dış görünüm de güzelleşiyor.
Dış görünüm de güzelleşiyor. Yani çirkinleşiyorum diyenler falan da var ama fizyolojik bir şey ve de dünyaya bir katkı, evrene bir katkı. Yani kimin karnında kimi büyüttüğü belli olmaz. Yani işte nasıl, evet Einstein'ı büyütüyor, Mustafa Kemal Atatürk'ü büyütüyor olabilir.
Einstein'ı büyütüyor olabilir. Türk Einstein'ı da büyütüyor olabilir. Hı.
Yani o yüzden de ya hiçbir şey olmasa bile yani şimdi nedir? İki kişi birleşiyor, yerine iki kişi bırakacak. İdeal aile diyoruz ya, ideal aile iki kişi, belki daha fazla olabilir ama yerine iki kişi bırakacak ve bu sadece hamilelik sayesinde mümkün olabiliyor. Bu dünyaya katkısı bulunan sanatçılar, ondan sonra bilim adamları, siyasetçiler, ondan sonra herkes,
Hani bu doğum olayına böyle bu gözden bakmalı diyorsunuz.
evet, tabii bu gözden bakmak lazım.
Çünkü biz bu gözle hiç bakmamıştık.
Yok.
Hiçbirimiz bu gözle.
Ben hep o gözden bakıyorum. Yani karnınızda kimi taşıdığınızı bilemezsiniz. Yani bu dünyayı değiştirecek birisi olabilir.
Onun için de özen göstermeniz lazım bu küçük bebeğe veya hücreye diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle saygı duyması lazım tüm toplumun.
Nasıl özen gösterecek?
Nasıl özen gösterecek? Bir kere tabii ki yaşam tarzını adapte edecek. Yaşam tarzını adapte edecek derken anne adayları içgüdüsel olarak zaten yaşam tarzını nasıl adapte edecekleri beyinlerinde yazılı. Bu bize yüz binlerce yıldır
Kodlanmış kodlarımız var.
Kodlanmış şeyler, yani biz hazırlıksız olarak hiçbir şeye yakalanmıyoruz. Çocuk doğduğunda mesela ateşin tehlikeli olduğunu veya bazı kokuların olumsuz olduğunu, işte yüksek sesin, gürültünün tehlikeli olduğunu nasıl biliyor? Çünkü her şey yazılmış. Anne adaylarında kodlarında var zaten. Hamilelikte içgüdüsel olarak nasıl davranması gerektiğini. Bunun üzerine biraz da bilinçlenirse eğer, ama negatif yönde değil de pozitif yönde bilinçlenirse çok güzel bir hamilelik geçirir. Beslenme çok önemli. Beslenme neden önemli? Aslında içgüdüsel olarak anne adayına hangi besinleri tüketmesi gerektiğini vücut söylüyor. Bunun mesela olumsuza dönüşmüş tarafları var. Toprak yiyen anne adayı var.
Evet.
Niye toprak yiyor bu kadın? Şimdi çok fazla yok tabii ki. Çünkü toprağın içinde vücudun ihtiyaç duyduğu ama almadığı maddeler var. Boşu boşuna toprak yemiyor. İçinde demir var. Bazı mineraller var. Toprağın kokusu ona cazip geliyor. Pika hastalığı deniyor buna ve toprak yiyor. İşte içgüdünün en belirgin örneklerinden bir tanesi bu. Ondan sonra içgüdünün en belirgin örneklerinden bir tanesi de iştah değişiklikleri, bulantılar. İlk 3 ayda organ gelişimi meydana gelirken seçici olarak beslenmesi lazım ve farkında olmadan bazı kokulara daha çok hassasiyet şey yaparak, geliştirerek bilinç altından ne oluyor? O kendisine yararlı olabilecekle zararlı olabilecek arasındaki ayrımı yapıyor. İlk 3 ay niye oluyor bu? Çünkü ilk 3 ayda organ gelişimi oluyor. Bu da içgüdüye direkt güzel bir örnek.
En zor dönem diye düşünüyorum ben.
Tabii ki son 2 ayda da, yani bunu şunları vurgulamak için söylüyorum. Yani içgüdüsel olarak her şey var. Son 2 ayda mesela uykuları bölünmeye başlıyor. Zorla uyumaya çalışıyor. Halbuki uykular niye bölünüyor? Çünkü bugün daha karnındayken bebek, ertesi günü doğduktan sonra 2 saatte bir nasıl besleyebilir bir insan uyanıp? Ancak ona alıştırılması lazım.
Ön hazırlık.
Tabii ki yani içgüdüsü olarak vücudunuzu kendi haline bıraktığınız zaman aslında her şeyin nasıl olması gerektiği yazılı. Ama tabii ki biz bilinçli varlıklar olarak daha da iyisini yapabilmek için işte bilgileneceğiz. Pozitif yönde bilgileneceğiz.
Hı hı.
Bu şekilde.
Yani herkesin söylediğine inanmayacağız.
Yok, yok.
Bunu kendi doktorumuzla, jinekoloğumuzla konuşacağız. Bir de takip meselesi çok önemli.
Tabii, tabii.
Siz hastalarınızı bildiğim kadarıyla son noktaya kadar takip edersiniz.
Tabii, tabii.
Hani ne yapmışlar, ne oldu, şimdi ne olacak, onlara birazcık olacaklar konusunda da bilgi verirsiniz.
Tabii, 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 tabii. Tabii ki, tabii ki, aynen.
Şimdi benim gördüğüm kadarıyla anneler birazcık ilk gebelikte daha hassas oluyorlar.
Tabii.
Hani babalara ne demeli bir doktor olarak, tıbbi olarak ne demeli? Hani şimdi babaların kafası annelerden daha karışıyor gibi sanki.
Yani bazı babalara, evet, evet. Bazı babalar hakikaten çok katılımcı oluyor.
Hı hı.
Ben onu şurada görüyorum.
Hı hı.
Muayenelere beraber geliyorlar genelde.
Hı hı. Hı hı.
Katılımcı baba adayları.
O en olumlu olanı. Ama ikinci gebelikten, üçüncü gebelikten sonra katılımcılık birazcık düşüyor. İşte nasıl olsa iyi gitti birincisi, ikincisi de iyi gider falan filan diye. Hiç katılımı olmayan baba adayları var. Hiç gelmeyen, yani benim doğumda ancak gördüğüm baba adayları da var.
Gördüm.
Bu ekstrem bir yön. Çok az tabii bunlar.
Hı hı.
Bir de gölge etme, başka ihsan istemem senden denecek baba adayları var.
İstemem. Hı hı.
Kilosuna karışıyor, ondan sonra beslenmesine karışıyor ama böyle eleştirel şekilde.
Olumsuz yaklaşımda.
Şunu yapıyorsun, yapma. Şu kadar kilo alıyorsun, alma.
Hı hı. Hani insanın içinden tam tersine onun söylediğini yapmak geliyor.
Tabii tabii işte. Öyle baba öyle baba adayları da var.
İnatlaşmak geliyor.
Biraz işte baba adaylarının kendini bu konuda geri çekmesi lazım. Yani empati kurarak söylediği söz nereye gidiyor? Beden dili bile önemli.
Hı hı.
Yani beden dili mesela, tabii beden dili mesela olumsuz bir şey söylüyor olabilir ama ağzından olumlu bir şey çıkıyordur ama biz insan olarak beden dilinde algılarız.
Bakışı önemli. <chuckles> Hmm. İkilem. Bakarız. Doğru.
Beden dili ve ses tonuna bakarız. Yani söylenen sözler olumlu da olsa, olumsuz da olsa beden dili ve ses tonu farklı bir şey vurguluyorsa biz onu algılarız insan olarak.
Ses tonuna bakarız.
O şekilde, o yüzden de baba adaylarına ne diyelim ki?
<chuckles> Eşlerine iyi davransınlar, olumlu konuşsunlar, pozitif konuşsunlar.
Yani iyi şeyler, evet, iyi davransınlar. Tabii tabii. Karnında onun bebeğini taşıyor çünkü.
Evet, yani bebeği de doğumu da olumsuz yönde etkileyebilir konuşmaları veya da yaklaşımları.
Tabii canım. Herhalde yani. Yani olumsuz, çok olumsuz yönde etkilemeyebilir ama ruhsal durumları da olumsuzluk yaratabilir. Yani mutsuz bir hamilelik geçirebilir mesela.
Hı hı. Hı hı. Böyle durumlarda hani belki biraz görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ne tür komplikasyonlar ortaya çıkar? Diyelim ki anne baba o aşamada bir boşanma veya bir ayrılık yaşıyorlar. Hani çocuk da geliyor, yola çıktı.
Yani bebekte ruhsal olarak mı diyorsunuz?
Yok yok, annenin psikolojisi açısından hani onu birazcık siz hep şey dersiniz, sigara içilmemesi gerekiyor, sigara içilen ortamda bulunulmaması gerekiyor, özellikle kavga ve yüksek sesin olmaması gerekiyor dersiniz.
Evet, aynen öyle.
Ve tartışma bile yapılacaksa böyle bir kavga türü tatsızlıklar, hani bu hamileliğin sonuna bekleyin, sonra bu işleri konuşmaları veya olumsuz konuşmaları yapın. Aile bireyleri de doğumda veya bebeğin daha doğrusu hamilelik kararında ne kadar etkili olur? Yani anneanneler, büyükler, büyük babalar, nerede onlar işin içinde?
Yani şöyle etkili olur. Şimdi mesela ben kendi anneme, babama ve eşimin annesine babasına sorduğum zaman Hayatlarındaki en önemli pik noktasının çocuklarının doğduğu zaman olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Ve ikinci pik noktasında torunların doğduğu zaman olduğunu söylüyorlar. Yani demek ki bu hayatta bizim en çok mutlu olduğumuz iki an var onlara göre. Bir tanesi kendi çocuklarının doğması, bir tanesi de torunların doğması.
Hı hı.
İşte o yüzden de temelde aslında anneler ve babalar, erkek tarafında olsun, kadın tarafında olsun bir torun istiyorlar.
Hı hı. Bir de baskı da yapıyorlar ayrıca.
Ama baskı yapıyorlar ama bir de bu işin kadın yönü var. Kadın eğer çocuk istemiyorsa veya ikinciyi istemiyorsa bunun kararı kendisine ait.
Hı hı. Hı hı.
Kayınvalideye veya kendi annesine ait değil. Bedeni konusunda çevredekiler de tabii canım, ama biz
Hatta çevredekiler de sorarlar, komşular, arkadaşlar, ahbaplar ne zaman ikinci, ne zaman üçüncü gibi bunu ünlü sanatçılara da sorarlar.
tabii canım. Kesinlikle.
Ne zaman geliyor ikinci bebek gibi soruyor.
Öyle mi? Onlara da mı soruyorlar?
<laughs> Bunu çok soruyorlar. Ama bir şekilde bu doğum korkusu diye bir korku var.
Tabii.
Ben doğum yapamayacağım diye bir korku var. Bu korkuyu nasıl aşıyorsunuz? Çünkü sizin onları anne adaylarını çok rahatlattığınızı söylüyorlar. Nasıl başarıyorsunuz bu korkuyu yenmelerini?
Yani doğum korkusu diye bir şey aslında yok.
Hı hı.
Yani doğum kaygısı diyelim biz ona. Korku deyince çünkü çerçevelemiş oluyoruz. Yeni bir çerçeveye oturtmuş oluyoruz.
Hı hı.
Doğum korkusu yerine doğum kaygısı diyelim. Bu doğal bir şey.
Doğru.
İnsan yeni bir yolculuğa çıkınca bile kaygılanmıyor mu? Acaba nerelere göreceğim, ne yapacağım, ne yapacağım falan. Yeni bir yola çıkıyorsunuz. Doğum korkusuna neden olan olay aslında sonradan oluşmuş suni bir şey. Çevrenin katkısıyla, yani temelde eğer bir insan kendisiyle barışıksa doğum kaygısı duyar. Bu da normaldir. Ama kendisiyle barışık olmayan, çevresinin de olumsuz katkılarına çok açık olan bir insan doğumda korku duyar.
Hı hı.
İşte biz de ne yapıyoruz? Hamileliğin başından sonuna kadar anlatıyoruz.
Anlatıyorsunuz. Ne olacak, nasıl olacak, ne kadar sürecek?
Anlattıkça onlar tabii. Tabii canım, onları anlatıyoruz.
<laughs> Hani en çok korktukları da ağrı. Hani ben bu ağrıya dayanabilecek miyim, dayanamayacağım bir ağrı mı olacak?
Yani ağrı
Orada bir korku var.
yok işte. Yani mesela doğum ağrısı denirdi benim asistanlığım zamanında.
Hı hı.
O kelimeyi kaldırdık biz artık. Doğum sancısı diyoruz.
Sancısı
Sancı ağrıyla eşdeğer bir şey değil.
değil.
Sancı.
O daha yumuşak belki.
Daha yumuşak bir şey. Doğum sancısı. Günümüzde epidural yöntemi var mesela.
Hı hı. Hı hı.
Hatta hipnoz yöntemleri var. Yapan doktorlar yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sezaryen esnasında da mesela genel anestezi yerine gene spinal anestezi var, epidural var.
Aslına bakarsanız artık günümüzdeki teknoloji ilerledi.
Teknoloji çok gelişti bu konuda.
Yani böyle işte Muhteşem Yüzyıl'daki Hürrem'in doğum sahnesindeki gibi doğumlar olmuyor yani. Böyle bağıra çağıra oluyordur belki de ama yani ne bileyim olmaması gerekir.
Doğru.
Olmaması gerekir. Bir hastanede böyle bağıra çağıra bir doğum olmamalı diye düşünüyorum. Bunun için de biz ve anestezi doktorları devreye giriyoruz. Ebeler devreye giriyor. Ebeler sakinleştiriyor.
Hı hı.
O şekilde.
Bir de bizim dönemimizde çok modaydı, şimdi çok görmüyorum ama babaların da doğuma girmesi ve doğumda bütün aşamaları yaşaması istenirdi. Hatta fotoğraflanırdı, video çekilirdi filan. Şimdi bu konuda talep nedir? Siz babanın da doğuma her aşamasına girmesini ne diyorsunuz? İstiyor musunuz?
Yok. Yani baba adayı şöyle bir ayrım yapmak lazım. Anne adayı yatıyor. Bir perde var. Baba adayı arkada duracak. Yani öyle doğum esnasında doğuma şey yapmak bile, evet, bayılabilir.
Hatta düşer bayılır baba. Bir grup da onu şey yapmaya çalışır, ayıltmaya çalışır.
Bir de yani kan, evet. Tabii ki. Yani ayıltırız, o problem değil de. Doktorlardan bile kan görünce bayılanlar var. Yani şimdi bir baba adayını ne bileyim amniyon sıvısı, kan gibi şeyleri göstermenin bir anlamı yok.
Tabii.
Orada olay ilk ağlamasını beraberce yaşayacaklar. O yüzden de normal doğumda sancı bölümündeyken 10 cm açılana kadar zaten yanında duruyor. Ama doğum masasına aldığımız zaman da aramıza bir perde koyuyoruz. Benim görüşüm o tabii ki.
Hı hı, hı.
Böyle her şeyi seyrettirmenin bir anlamı yok. Sezaryen esnasında ne yapıyoruz? Anestezi yapılıyor, üzeri örtülüyor, baba adayını alıyoruz. Bebek doğduktan sonra gönderiyoruz yukarıya.
Eline veriyorsunuz.
Ve yukarıya gönderiyoruz.
Kucağına. Gel.
Kucağına belki almayabilir. Her hastanenin politikası farklıdır çünkü. Ama görüyorlar beraberce. Ondan sonra da yukarıya gönderiyoruz. Baba adayı çok seviniyor. En azından bir işe yaradığını hissediyor. Yani baba adaylarında bazen öyle bir psikoloji de olabiliyor.
Hı hı.
Ya ben bir işe yaramıyorum galiba falan diye. Yani bu işe maddi katkıda bulunmak dışında ne yapabilirim diye çırpınan baba adayları var.
Evet, acıyı ben çekmiyorum, doğumu ben yapmıyorum.
Evet, yani işte o yüzden de doğuma almak uygun olabilir ama tabii devlet hastanelerinde bu pek mümkün değil.
Nasıl bir şey yapayım? Mümkün değil.
Özel hastanelerinde bile bazılarında başhekim kararına bağlı bir şey. Başhekim derse ki alınmayacak, alınmıyor.
Hı, doğru.
Bu kadar basit.
Doğru. Bir de babanın da bundan çabuk etkilenebilen bir kişi de olabilir yani.
Kendisi istemesi lazım tabii. Öyle zorlama yok. Zorlama yok. Bir de baba adayının yeri başkasıyla değiştirilemez. Geçen gün mesela birisi tutturdu, baba adayı girmedi, annem gelsin.
Annem gelsin.
Yok amcam gelsin.
Evet, evet, amcam gelsin, dayım gelsin.
Pardon, amcam değil de dayım gelsin diyen oldu ya.
Tabii, tabii.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Tabii teyzem gelsin.
Dayı girer mi doğuma hiç? Yani orada bu yeri başka birisine devredilebilir bir rol değil bu baba adayının şeyi doğuma girmesi. Girmiyorsa girmiyordur.
Evet. Saygı duymak lazım diyorsunuz ama şimdi ben şunu soracağım size.
Tabii tabii, aynen öyle.
Tıp fakültesine girmiş olanlar genellikle branş olarak jinekolojiyi seçmek isterler ve onun için böyle harıl harıl çalışırlar. Ne diyorsunuz tıp fakültesinde okuyan öğrenciler için? Jinekolojiyi seçsinler mi? Veya özellikle şunu sormak istiyorum. Öğrencilere tıp fakültesini seçsinler mi? Bu konuda ne diyorsunuz?
Yani ben şimdi doktor olarak tabii ki dünyaya bir kere daha gelsem yine doktor olurum, o kesin.
Hı hı. Galiba bütün doktorlar bunu söylüyorlar.
Branşıma belki sonradan, hepsi değil. %80'ini söylüyordur herhalde. Branşıma ama yeniden karar verirdim belki, bilmiyorum.
Çoğunluğu diyelim o zaman. Hı hı.
Benim oğlum mesela tıp fakültesinde okuyor. Onu işte ben doğumlara, doğumlara falan alıyorum. Yani jinekolojinin, daha doğrusu doğumun bir cezbedici bir yönü var doktor adayları açısından ve doktorlar açısından. Çünkü hastayla uğraşmıyorsunuz.
Veya halk arasında da böyle bir güzelliği var yani.
Yani evet, ya var tabii ki.
Bebeğimizi bize armağan etti diyorlar.
Mutlaka. Yani cazip yönü kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olmanın sağlıklı insanlarla çalışmanız. Ama yani sonuçta sağlığa tanık oluyorsunuz. Hastalığa değil, sağlığa tanık oluyorsunuz. Sağlıklı doğumlara tanık oluyorsunuz. Tabii sağlıklı olmadığı zamanlar da olabilir ama bir de işin diğer tarafı var. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı yorucu bir şey.
Evet.
Aşırı yorucu bir şey.
Gecenin her anında sizin telefonunuzun zili çalabilir ve siz hemen hızlı bir şekilde koşmak durumunda kalabilirsiniz.
Evet. Tabii canım. Yani tabii ki branşlar arasında kadın hastalıkları ve doğum uzmanı ve pediatri en zorları.
En zoru. Hı hı.
Çünkü ikisinde de büyümekte olan bir bebek, pediatride mesela ve anne karnında da ve de sağlıklı bir kadın. Onların sağlığını korumak, devam etmek şeye. O yüzden de özveri çok önemli. Yani kadın doktorluk seçerken o ayrı bir konu. Bazı insanların geninde yoktur tıp.
Evet.
Yani benim oğlumda var.
Ama bir eşler de şey olarak baktıkları zaman hani böyle eşi kalkıyor gecenin bir saatinde koşturuyor.
Ha, ya kadın doğum uzmanları genelde kadın doğum uzmanlarıyla evleniyor, onu söyleyeyim yani %80'i.
Evet.
O yüzden de onda bir sorun çıkmıyor da. Sorun çıkmıyor zaten canım yani.
Hı.
Geceleyin kalkıp nereye gidecek adam?
Evet. Ama şöyle de bir şey var diye düşünüyorum ben. Siz düzenli olarak minik videolar çekiyorsunuz ve bunları da hep canlı tutuyorsunuz. Bunu yaparken neyi planlayarak başladınız bu işe? Çünkü espriler de yapıyorsunuz. Bir şekilde kendiniz değişik komik videolar da koyuyorsunuz.
Evet, evet.
Biz görünce şaşırıyoruz. İşte bir yaşlanmış video, bir değişik bir video.
Onları çok fazla çekmiyorum artık. Her şeyin bir modası var. O işte bir ara aplikasyonlar vardı falan filan.
Evet. Hı hı, hı hı.
Yani onları çektiğim zamanlar da oldu. Ben evet yani tabii ki ya doktor kendiyle dalga geçmeyi biliyor.
Ama insanların çok hoşuna gidiyor. Yani bak doktor ama ne kadar şey, <laughs> evet, ne kadar espri de yapabiliyor.
Yok, benim o konuda benim öyle bir şeyim yok. Yani böyle işte sürekli olarak ciddi görüneyim, şu olayım, bu olayım falan öyle bir şey. Yani bu videoları çekmekteki amacım bilgilendirmek.
Evet.
Eskiden video değil, internet siteleri varken de ben 1999 yılında gebelik.org internet sitesini açarken videolar falan yoktu.
Evet. Evet.
Çağ değiştikçe YouTube geldi. YouTube'a başladık. Ondan sonra o bitti Facebook'a, o bitti Instagram'a falan filan. Yani amaç bilgilendirmek işte.
Evet.
Bilgi paylaşımı.
Evet. Bilgi paylaşımı çok önemli. Günümüzde de çok önemli. O zaman şöyle diyelim, bizim programımızın süresi burada doldu. Sizinle birlikte olduğumuz için çok keyif aldık diye düşünüyorum ben.
Ben de aynı şekilde sizle hep programlar yaptık bugüne kadar.
Hani bir şekilde.
Her seferinde yani sizin yönlendirmeleriniz bir kere konuşanı rahatlatıyor.
Evet, evet.
Ben rahat konuşan bir insanım ama sizinle birlikte bir daha da rahatlıyorum. Çünkü çok güzel yönlendiriyorsunuz bu işin profesyoneli olduğunuz için.
Çok teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ediyorum.
Bugün bizlerle birlikte Kağan Kocatepe'ydi. Jinekolog, operatör, doktor. Kendisine çok teşekkür